Gençler hepiniz hoş geldiniz oyun konsolu kanalına. Şimdi şöyle az önce bir tanıtım videosu yaptım. Ee, izleyenler şu ana kadar bitirmemiştir tabii canlı yayın olmadığı için. Şimdi de arkadaşlar e, çizdiğim resimler videosu gelecek demiştim. Şimdi onu getiriyorum. Şöyle koyayım kamerayı. Ya aslında daha mantıklı bir yere koysak aslında. Neyse arkadaşlar şöyle tutayım bari. Şöyle, şöyle tutacağım. Şimdi arkadaşlar birinci resimden başlıyorum. Utansam da utanmasam da bütün resimlerimi göstereceğim. Çok iyi resim çizemem ama kötü de çizmem. Orta gibi çizerim. İlk resmim şu arkadaşlar, ben Karşıyaka'da oynadığım için. Karşıyaka'yı çok sevdiğim için. Arkadaşlar bu çok saçma bir resim. Bunu göstermek istemezdim ama size bütün resimlerimi göstereceğim için. Bu kalemleri yeni almıştım. O yüzden ben de böyle saçma bir resim çizmiştim. Bu güzel arkadaşlar. Ee, bu resmin e, daha duvarda da asılı iki altı tane falan resmim var. Onları da göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir resim bu. Arkadaşlar emot, emoji yani. Emojileri burada çizmiştim. Bunu sağ olsun annem çizdi. Ee, ben bunu çizemedim çünkü. İlk bunu çok kötü çizdi ama sonradan bayağı iyi çizdi. Şöyle ama bu bunun dışında arkadaşlar hepsini ben çizdim. Zaten belli olur yani. Neyse burada sağlıklı yaşam, sağlıksız yaşam benim hep yaptığım bir resimdir yani. Şöyle çizdim. Çok fena olmadı yani. Güzeldi. Arkadaşlar e, en iyi resim bence bu çünkü e, Türk bayrağımız olan her resim e, bizim için, hatta e, çoğu kişi için, hatta ülke dışında yaşayanlar için bile çok güzel bir şeydir. Ben yanlışlıkla bunu full kırmızıya boyadığım için böyle yaptım. Kusuruma bakmayın. Evet. En iyi resimlerimden, en iyi resmim diyebilirim. Ee, bunun bir tane de keçeliyle yapmıştım. Gösteriyorum. Elektro büyücü arkadaşlar. En iyi yaptığım resimdi bu. Bakın elektro büyücü. Ben benim yapmadığıma inanmazsanız da burada imzam var. İmzaya da mı inanmadınız? Anneme anneme soracağım şimdi. Anne, videodayım. Sana bir şey soracağım. Bunu ben çizmedim mi?
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya ben çizdim. Bunun bir tanesi e, başka kalemle çizmiştim. E, çizdiğim kalemde şeydi arkadaşlar. Şöyle kapıyı kapatalım. Kapatalım. Keçeliydi. Şimdi arkadaşlar bunun e, bir iki üç sayfa sonra keçelisini de göreceksiniz. Keçelisi daha güzel ama bunda da gözü net görünüyor. Keçeli de çok net gösteremedim gözünü. Neyse devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu tam yirmi üç Nisan'lık bir resim. Ya dünyadaki bütün çocuklar böyle toplaşmış arkadaşlar. Böyle yani tam yirmi üç Nisan'lık. Arkadaşlar bu çok saçma bir resim. Ee, Atatürk yani şey burada şey var. Ee, tek saçma olan olmayan yer e, Türk bayrağımızın olduğu yer. Türk bayrağımızın olduğu yer hiçbir şey saçma olmaz. Ee, Türk bayrağımız dışında e, onun dışında biraz saçma buraya şey yazdım ben. Norm Ender'in şeyini e, şarkısının sabah yaptım krebi yazdım. Arkadaşlar bunu ters çizdim. E, ama bu da güzel oldu. Şu, şunu çok beğeniyorum. Şu güzel bayağı. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Hepsini seviyorum zaten. Ay ters işte. Arkadaşlar bunu göstermem göstereyim de göstermeme gerek yok. Çünkü, büyük, çünkü e, gördüğünüz gibi bu bir tane forma şeyi bu. Yani o yüzden şey e, gerek yok. Şöyle şuradan bunu göstereyim. E, ondan sonra
Ne giydin altına? Oğlum dikecektim ben onu ya. Allah Allah. Allah Allah Cafer.
e, arkadaşlar şunu da göstereyim. Böyle yıldırım bölümü var. E,
Griyi neden kirliye atmadık biz?
e, yıldırım bölümü var burada. Renk renk yıldırımlar çizdim. Çok güzel oldu. Göz bölümü hiç güzel değil. Geçelim. Yumurta bölümü çok kötü zaten. K S K bölümü K S K'yi sevsem de kötü. Bu, bu zaten kötü. Bu da kötü. Bu da kötü. Ya kötü olsa bile şöyle gösterdim. Arkadaşlar bunu göstermeyeyim. Bu özel bir resim. Soldaki. Ee, bu tamamlanmamış ama çok güzel bir resim. Burada uzaylı falan var arkadaşlar. Böyle burayı biraz daha maviye boyasam arkadaşlar tamamlanacak. Şuraları falan. Burada kendi gezegenim var arkadaşlar. Bakın X gezegeni. Aklıma o geldi. Yani yapacak gezegen bulamadım. Yumurtaya benzer bir gezegen yaptım. Sonra arkadaşlar burada D J'leri çizmiştim ben. Ee, hashtag D J'ler biliyorsunuz marshmallow, ee, emoji diye bir şey var. Bir de fare var. Farenin tabi böyle giyinmiyor da. Bir de bu D J'nin özelleştir şeyi var. Ee, özelleştirdi arkadaşlar ben marshmallow kullandım, bir de üçgen kullandım. Ee, burada bunun adı Marşgen. Ee, özel bir not bırakmışım şuraya. Boyanmamış, boyan, boyanmamış mı? Nasıl yazmışım bunu ben ya? Boyanmamış hazırlanan özelleştirme bilgi notu. Boyanmamış hazırlanan e, özelleştirmeymiş arkadaşlar bu. Burada da hashtag rap var. Ben Fero en güzel. <laughs> Arkadaşlar biraz saçma oldu ama fena çizmedim. Ayakkabıları K S K'ye dikkat. K S K'ye.
Neyse. Sonra arkadaşlar burada da şey e, bir tane özelleştir rap şeyi çizdim. Şöyle şöyle bir şey, böyle bir şey oldu. Fena olmadı aslında ama böyle üstündeki şşş çok güzel arkadaşlar. Göre gözü falan yok. Ben ona biraz takıldım. Neyse ben ben bunu bu resmi yaptığımda çok sıkılmıştım. Yapacak bir şey bulamadım. Sonra da bunları çizdim. Kafasında popcorn var gibi duruyor. Arkadaşlar burada resim yok. Ee, şöyle burası marshmallow köşesi. Ee, bunu da eskiden korona olmadan ee, okuldaydım. Yanımda oturan Deniz arkadaşım buraya onaylanmış resim yazdı. İs, e, imzasını da attı buraya. Ee, şu, şu ne alaka bilmiyorum ama çoğunluk marshmallow. Ya fe, güzel oldu. Ben bunu çok beğeniyorum. Onun aynısını Karşıyaka'ya yaptım. Tabi bunlar Noel arkadaşlar. Hepsini Noel'e göre uyarladım. Ee, burada arkadaşlar Noel olduğunu unutmuşum. Direkt normal çizmişim. İnternet bağlantısı yok. <laughs> Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bu bizim ailemizin resmi. Bu da. Ondan sonra arkadaşlar e, en sevdiğim resimlerimden. Ne yalan söyleyeyim, astronotu ben çizmedim. Annem çizdi sağ olsun. Bayağı da güzel çizdi ama. Ama onun dışında bütün resim bana ait. Astronot zaten en zor kısmını annem yaptı. Ee, bu bir aralar çok modaydı biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar elektro büyücünün daha güzeli ama gözü tam görünmeyenine geldik. Ee, şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu daha güzel, daha canlı görünüyor. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Şu sol gözü yok gibi. Yani kötü oldu. Bunu rengi, do rengi doğru düzgün yapamadım. Kötü oldu sonra. Arkadaşlar bunu da canım sıkılınca ee, çoğunlukla böyle şeyler yapıyorum. Ama şu alttaki çok güzel. Bunu bana Deniz öğretmişti yapmayı. Bu, bu saçma bir şey. Ee, bu da saçma bir şey. Sıkıldım yani. Ee, bu da saçma. Bu da saçma. Ee, my friends. Değişik bir şeyler var arkadaşlar. Boş verin. Neyse burada da böyle bir şey var. Yine aynısını yapmışım. Ömer Caf ne ya? Matematik. Arkadaşlar böyle yapmışım. Dünyanın en saçma şeylerini yapıyormuşum ya. Aslında fena. Şu güzel bak. Şu güzel. Şu ikisi çok güzel. Easy easy yani. Güzel easy. Arkadaşlar buraya ismimi yazmıştım. Bununla da bayağı uğraştım ama o kadar güzel olmadı.
Arkadaşlar e, bu resim değil. Bu e, bir tane bizim koçumuz işlemi, istemişti. Arkadaşlar böyle summer resmi çizdim. Yani yaz kısaca. Şöyle dur. Arkadaşlar winter. Şöyle geyik şeylerine dikkat. Şuradaki geyik şeylerine. Burada da şeyler var. Ay falan var arkadaşlar. Ee, en sevdiğim resimlerimden Survivor. Ee, şöyle arkadaşlar üsttekilere dikkat. Hashtag Survivor, hashtag gönüller, hashtag Yasin. Ee, fena değil. Hatta bence çok sevdiğim çok güzel bir şey. Bu anor, anormal deniz yıldızı var burada. Neyse. Evet, resimlerim burada bitti. Şimdi duvardaki resimlere geçiyoruz. Ardından sürpriz resimlere geçiyoruz. Arkadaşlar duvardaki resimler az öncekilerin kopyası. Ee, bu da dünya şeyi ama öbürkü daha güzel, daha canlı öbürkü. Benim mavi rengim olmadığı için ortasını beyaz bırakmıştım arkadaşlar. Burada yine sağlıklı beslenme, e, sağlıksız beslenme var ama kötü, e, bunu güzel çizmedim. E, burada az önce aslan olmayan böyle yılan olan filanın aynısı, bir tane maymun olanlı. Arkadaşlar bunu da sıkılınca çizdim. E, bunu çok güzeldi. Bunu okulda bir tane arkadaşımdan gördüm. Ben de çizdim. Sonra e, bu kale. Ondan sonra bunu canım sıkılmıştı. Böyle bir şey çizeyim dedim. Böyle oldu. Bir şey çıktı. Sonra böyle bir şey var. E, fena değil kısacası. Şimdi en sürpriz resmime geçiyorum. Tabii ki bunu çizmedim yani. Şimdi şu, şu Türk bayrağını alalım arkadaşlar. Tabii ki yere koymayalım. Nereye koyalım bunu? Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Türk bayrağımızı yere koyulmaz Türk bayrağı. Şimdi arkadaşlar şu kapak şeyimizi çekelim. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Şuna bakın. İçi kapak dolu bunun. Neyse. Geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim ee, çizdiğim. Allah. Arkadaşlar bir dakika, kapaklar. Nasılsın aşka gel hadi aşklara. Arkadaşlar keşke siz sıkılmayın diye ben müzik açsaydım. Neyse boş verin. Şimdi şu kapakları şurada dursun bir. Arkadaşlar sürpriz resmime geçiyorum. Hazır mısınız? Sürpriz resmim arkadaşlar bu. Sürpriz resim dediğim ee, şey e, tuvalimi, şövalyemi boyamıştım. Şöyle göstereyim. Altta Ömer Cafer Gümüşsoy yazıyor. Ee, burada imzam var. Burada buraya yapı bu doldurmak için yaptım. Sonra buradan da arkadaşlar şöyle devam etti bu üste kadar. Şöyle göstereyim.
Tamam, burada burada burası bitti. Burada on bir var arkadaşlar. Kyrie. Ee, burada burayı doldurmak için yine. Burayı da üstü de doldurmak için şurayı ama güzel oldu. Buraya, e, burayı sevdiğim bir şeyle kapladım. E, burada K S K basketbol var. Sonra arkadaşlar şuradan böyle nabız gibi gidiyor. Sonra arkadaşlar tam böyle şu, şu şuraya alev çizdim. Ters bakınca da arkadaşlar buz alevi, yani e, buz alevi dedim. Neyse siz anladınız. Arkadaşlar aa şurayı göstermedim. Arkadaşlar benim e, eski ismim White Ninja olduğu için bu, bu da logomdu. Bunu çizdim ama artık ismim o değil. Lighting Knight. Ayrıca şu e, bu logo da değil. Başka bir şey. Neyse geçiyorum. Bu alevi gösterdim. Buraya arkadaşlar e, şey çizdim. Şöyle şunu bir çekelim arkadaşlar ya. Görünmüyor. Heh. Arkadaşlar buraya Jordan, Jordan, Jordan yazdım. Michael Jordan'ın. Burada ağlayan var. Burada buranın arasına yirmi üç yazdım. Buraya da yazdım. Burada gülen var. Ee, burası biraz daha Noel'e vuruyor arkadaşlar işi. Şurada White Ninja yazıyor yine arkadaşlar. White Ninja. Nerede? White Ninja, evet. Sonra burada ne yazıyor? Bitches yazıyor. Bitches yazmışım buraya. I am yazmışım. King yazmışım. Kalp yapmışım. Sonra burada suratlar var arkadaşlar. Uyuyan, şaşıran, üzülen, gülen. Ee, sonra burada kalpler var. Burada G G yazıyor. Burada e, what yazıyor. Neden what yazıyor? Wow yazması lazım normalde. Buraya za yazmışım. Buraya hello lol yazmışım. Ondan sonra buraya da arkadaşlar kocaman bir lol yazmışım. Burayı doldurmak için boyamışım arkadaşlar turuncu. Bir şey yapmışım, sonra beğenmemişim, silmişim. Burada yirmi üç ve en önemli detay Türk bayrağı yirmi üç yazıyor. I love you K S K U on bir A altyapı dedim, demişim. Arkadaşlar buraya Noel Baba'yı çizdim. Buraya ho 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 yazdım. Ve e, Noel Baba'nın lafını yazdım. Bu yıl iyi bir çocuk oldum mu? Ondan sonra buraya şeker, çubuk şeker yaptım. Noel ağacı yaptım. Bu kadar. Başka bir şey göstermedim mi? Bilmiyorum. Kalmadı. Arkadaşlar resimler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Ee, oyun konsolu kanalına da abone olmayı unutmayın.